Merhabalar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün oldukça lezzetli ve güzel vişneli crumble'lı bir kek hazırlayacağım. Onun için öncelikle kek kalıbımı yağlayacağım. Yumuşak bir tereyağıyla. Zaten kek kalıbımın altına yağlı kağıt serdim. Kenarlarında yapışmaması için, hem de bu kenarların kızarıp güzel bir lezzet vermesinde katkısı olacak. Onun için kalıbımı yağlıyorum. Kalıbım güzelce her tarafı yağlandığına emin olduktan sonra buzdolabına kaldırıyorum. Ay, şimdi vişneli crumble'lı kekimizin malzemelerine geçelim. üç adet yumurtam var. Bunları kekinde kullanacağım. bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağından çok az eksik yoğurt, bir tane kabartma tozu, bir tane vanilyam var. Crumble için de ayrıca beş yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı dolu dolu tereyağı oda ısısında olsun lütfen. Yarım çay bardağını çok az geçen de yarım çay bardağı diyebiliriz. Pudra şekerimiz var. Öncelikle kekimizi çırparak başlıyoruz. üç tane yumurtamı karıştırma kabına aldım. Üstüne şekerimi ilave ediyorum. Ağarana kadar güzelce çırpıyorum. Ağarana kadar çırptıktan sonra içerisine yoğurdumu ve yağımı ilave ediyorum. Tekrar bunlarla bir çırpıyorum. Ben burada çok zaman almamak adına arkadaşlar tamamını sıyırmıyorum ama biraz sonra tüm ölçüleri tam veriyorum. Hepsini içine ilave ediyorum bunların. Bir çay bardağı yağımı da ilave ettim. Daha sonra bunlarla da bir çırpıyorum. Karışımımın homojen bir karışım olduğuna emin olduktan sonra içerisine iki su bardağı un ilave edeceğim. Unumun üzerine bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyamı ekleyip içine eliyorum.
Kullandığım bardak ölçüsü iki yüz yirmi milim, çay bardağı yüz yirmi beş milim. Bunları videonun alt kısmına açıklamalara yazacağım gene de. İlave ettikten sonra havalandırarak bir spatula yardımıyla karıştırıyorum. Yani burada mikserle çırpmayın. Yavaş yavaş unu spatula ile yedirirseniz daha güzel bir pandispanya kek elde edeceksinizdir. Yağlayıp buzdolabına kaldırdığım kalıbımın içerisine hazırladığım karışımımı güzelce yaydım. Eşit bir şekilde olmasına dikkat ettim. beş yemek kaşığı unumun içerisine yarım çay bardağı pudra şekerini ilave edip iki tepeleme yemek kaşığı tereyağımı koydum ve crumble'ımı hazırlayacağım. Hazırladığım crumble'ımdan az miktarda kekimin üzerine bir döküyorum. Burada orman meyvesi de kullanabilirsiniz. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben bir buçuk su bardağı kadar yaklaşık vişne kullandım. Vişnelerim derin dondurucudaydı. Hemen çıkardığım gibi kullanıyorum çözülmeden. Vişnelerimi koyduktan sonra şöyle elimle hafifle, hafifçe bir baskı uyguluyorum. Kekimin içerisine basma, batmalarını sağladım böylece. Daha sonra crumble'ım üstüne eşit bir şekilde döküyorum.
Crumble'ımızı üzerine güzelce yerleştirdikten sonra iki yüz derecede ısıttığımız alt üst fanlı fırına veriyoruz pişmek üzere. Vişneli kekimiz pişti arkadaşlar. Oldukça güzel, lezzetli oldu. Crumble'larımı güzelce kızarttım ben. Eğer siz de gevrek kıtır seviyorsanız buna dikkat edin. Şimdi kesiyorum. Gördüğünüz gibi kenarlar kıtır kıtır. İçinde yumuşacık bir kek. Hemen şöyle bir tane servis yapmak istiyorum içinizde görmeniz için. Bol vişneli, içi yumuşak, nemli, üstü kıtır kıtır. Oldukça güzel bir lezzetli kekimiz oldu. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Bana destek olmak isterseniz beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.